Şimdi ezan Türkçe okunursa, ülkemizde gezen İngilizler, Almanlar, turistler nasıl anlayacak bunun ezan olduğunu? Ama öyle bir ezan ki bu her millette tek dil okunan. Ben Japonya'ya gitsem Japonca ezan okunsa nasıl anlayacağım? Türk'üm, Müslümanım, namaz kılacağım, camiler var Japonya'da. Bir bakacağım öyle çan çin bağırıyor. Ne diyor acaba, kavga çıktı. Belediye hoparlörü zannedeceksin. Nasıl var memlekette belediye hoparlörü? Belediye herhalde belediye başkanı bağırıyor zannedeceksin. Ama Allahu Ekber dedi mi minareden müezzin, hangi devletten, hangi milletten, hangi ırktan, hangi dilden olursan ol, ha diyorsun ki ezan bizi namaza çağırıyor. Hatta gayrimüslimler bile böyle dinliyor. Gidin Sultanahmet'in orada bir gezin ya. Ayasofya'nın orada böyle dinliyor turistler. Böyle yapıyor.